Neyse ben bunu... <laughs> Neyse selam. Vlog çekmeye başladım. Vlog'a başladım. Şimdi de duşmuş aldım işte bir şeyler bir şeyler. Dün ayıptır söylemesi spora gittim yani. Şimdi şu maskeyi şöyle bir yapalım. Gelmiyor ki, bitmiş. Neyse yettiği kadar yaparım. Yetmeyene yetmeye çalışmayın. <laughs> Şimdi sesi bir kısalım. Neyse harbiden dün 8'de falan uyudum. Akşam 8. Ya abartı, yalan attım. 9. 9'da uyudum. Zaten eve 8'e geliyorum. Şöyle bir sürelim bunu. Ondan sonra işte hala uykum alamadım falan filandır bir şeylerdir. Yani hala bir yorgunluktur falan. Sonra güzel bir kahvaltımızı ettik yani uyanınca. Güzel de değildi şimdi yani. Kusura bakma anne. Çok da wow bir cumartesi kahvaltısı mıydı? Hayır değildi. Ama yekte. Neyse oynamayacağım daha fazla çünkü bu süre kardeşim telefonuna çekiyorum çünkü kardeşime gittim ben iPhone 15 Pro aldım. Kendim ise hala iPhone 7 kullanıyorum. İşe başlayınca onu aldık işte. Şimdi bir odayı toparlayacağız şöyle. Çok boktan gözüküyorum. Neyse telif geliyor mu buna? Telif falan. Şuralarına şöyle şeyler oldu işte. Neyse spor leg press'te 60 kilo girdim hani. Maskeler çıkarıldı. Tüm yüzümüzün tüm boklukları meydanda. Neyse maskeler falan çıkarıldı dediğim gibi. Bir kişisel temizlik, deodorant bile sürüldü hani size o kadar söyleyeyim. Daha ne yapayım yani. Hani dişler fırçalandı falan. Daha fazlası beklentidir yani. Hani fazlası abartıdır. Neyse bugün ne yapacağım ben? <laughs> Bugün ne yapacağım ben? Bu ne? Bu. Yeni bir fotoğraflarda poz verirken yeni bir şey çıktı bende böyle. Nereden çıktı bilmiyorum ama yani bana her şey yakışıyor o yüzden. Neyse. Şöyle mi alsak böyle? Bugün bir tatlı falan yapacağım böyle. Ama sağlıklı yani. Dün ben çölyağım. Hashtag çölyak, hashtag destek, hashtag glutensiz. <laughs> Neyse. Dün glutensiz beslenmem gerekirken sabah 6'da spora gittik iş arkadaşlarımla. Ya 60 kilo hani leg press, leg ne ya neyse.
Yapınca falan leg press yapınca şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Yani ben hayvani acıktım, hayvani acıktım falan. Gittim ofiste arkadaşımın yemeğini yedim. Hani 3 tane kuru dolma yedim. Allah yani Allah biliyor, o da biliyor. Onun dışında işte öyle öğle yemeğine giderken de çok acıktık. Tam nereye gitsek, nereye gitsek, nereye gitsek, nereye gitsek ya diye bir böyle beyin fırtınası oldu. Yani her kafadan bir ses çıktı ama en sonunda kebap seçildi. Çok mutlu oldum. Ondan sonra kebap seçildi, tamam mı? Sonra biz kebapçıya gittik. Orada başka seçenekler de varken ben bile isteye gittim. 2 tane lahmacun söylemeye. Lahmacunlar neydi? Gluten free değildi. Glutenliydi. Ve lahmacun yani şu kadar falan geldi. Hani şöyle bir şey geldi hani. Yani ben toplamda 4 lahmacun yemişim ama ayrıca gelen mezelerden lavaşla hani 10 tane lavaş da oradan yediysem eğer glutenin ağzına sıçıldı yani. Gluten diyetinin ağzına sıçıldı. O yüzden bir halsiz uyandım. Bugün de full sağlıklı böyle şeylerden, yok tatlıdır hani yulaftan bir şeylerdir falan filan tarzı böyle bir ikamesini yapacağız. Sağlıksız şeylerin ikamesini yapacağız ama bir şey söyleyeceğim. Şunu herkes kabullensin. Ya sağlıksız şeylerin <laughs> ne diyecektim ben? <laughs> Şunu herkesin kabullenmesini istediğim bir şey var. Herkes kulağını dört açıp dinlesin. Şu hani şey diyoruz ya. Ya diğerinden daha lezzetli oldu böyle yulaflı kase mase yapınca ya. Siktirin gidin abi. Diğerinden daha lezzetli falan oldu yok. Yani diğerinden daha lezzetli falan olmuyor. Ya böyle birazcık kırmayın. Yok işte waffle yemeyin. Ben pilatese gidiyorum. Hoca diyor ki waffle yeme, pirinç patlanın üzerine şey sür. Yer fıstığı ezmesi. Üzerine muz falan. Kanka waffle'ın tam tam karşılığı o ya. Waffle'ın tam karşılığı o. Daha lezzetli, daha şey falan olduğu yok yani. İnsanları kandırmayın. Ya ben bunları yıkacağım. Yalanlar meydana çıkacak. Şimdi diğer parta geçelim. Kapan lan. Dostlar hiçbir gelişme olmadı. <laughs> Bu nasıl vlog yani? Anladın mı? Bu nasıl bir vlog? Ama kaşlarım falan da koyulaşmış. Bir şeyler olmuş bana yani. Neyse. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şunu yapacağım. <laughs> Niye böyle? Neyse. Ya bu adamı seviyorum. Yani bu adam benim en sevdiklerim arasındadır. Yani böyle yazan çizen adamlardan, adamlar kategorisinde en sevdiğim adamlardandır. Şey, kitap okuyacağım. Bugün de cumartesi. Hani neden dışarı çıkmıyorsun? Neden? Birincisi date'lere falan ara verdim. Sadece dışarı date için.
O motorum var ya bak, o motorunu sustur kanka. Sustur. Susturun onu. Bak bak gerizekalıya bak Allah can. İkincisi sadece date için dışarı çıkmıyorum tabii. Ama çok yorgunum yani. Hani anladınız mı yani? Dün 60 kilo. <laughs> Bir daha onu dersem var ya. Değil mi yani? Gerek var mı böyle hareketlere? Telefonu kenara koyup hani ben okurken beni çekmese oraya hızlandırmak falan yani gerek yok bence. Sürekli konuştuğum bir şey oldu. Bu vlog falan olmadı da. Dostlar ben şimdi uyandım. <laughs> Kitap okuduktan sonra uyuyakalmışım. Ahmet sen de oradan çıkıyorsun ama yapacak bir şey yok. Kitap okuduktan sonra uyuyakalmışım. Ondan sonra da ne oldu? Şimdi uyandık. Allah'ını seviyorum. Bu çaya bu kadar şeker konur mu lan? Kek yapıyor sanki. Şimdi ben ne yapacağım? Karnımı doyuracağım. Millet böyle şey şey vloglar çekiyor. Estetik estetik işte tabaklar bir şekil. Kendileri böyle on numara falan hani. Ben yani dünyanın en ev haliyle. Bunu da annem böyle boyamış. Boyamış bir şeyler yapmış, heves etmiş işte bize yani diyoruz yani. Neyse dostlar, kendime böyle kolay yapılabilen ama çok lezzetli bir yemek yapacağım. Yemek yaptım. Ama yaklaşık hani 19 saat falan ya, ve yaptığım şey. Şaka mı? Bu kadar sürmesi şey. Makarna bu da bir böyle air fry yaptı. Hani ben yuvarlamadım. Köfte gibi ben yuvarlamadım yani falafeli. Hadi. Ya çok abartı sürdü ama bunları yiyeceğiz. Yemektir ha. <laughs> Püf nokta anlatacağım. <clears throat> Adını vermeyeyim yani şimdi. Rezil olmasın. Rezil edeceğim ya. Yerin dibine sokacağım çünkü onu. Arkadaşımla bir arkadaşımın evine kalmaya gittik. Tamam mı? Arkadaşım gerizekalı olan bir de evine kalmaya gittiğimiz diye ki <laughs> Who let the dogs out? Who? Who? Neyse ondan sonra gittik, tamam mı? Abi beyin yürütemiyor gerizekalı olan, şöyle falan şey gibi sorular, şey şey sorular soruyor. Mesela diyor ki saç kurutma makinesi nerede? Bak banyoda sadece bir tane dolap var. Çamaşır makinesi var bir de. Bir de çamaşır makinesinin üzerinde kurutma makinesi var. O kadar gerizekalı, o kadar aptal sorular soruyor ki yani bak. Diyor ki mesela çatal kaşık nerede? Kanka deneme yanılma yap yani. Bak bir çekmeceyi aç mutfakta, belki ondadır ha. Yani git şöyle açılan dolaba falan açıyor, anladın mı? Şöyle açılan dolapta çatal kaşık arıyor. Ya geç arkadaşınızı başka bir arkadaşınızın evinde tanırsınız. Ne kadar gerizekalı olup olmadığına ya bu şekilde karar verebiliriz. Bir bulaşıkları falan yıkayayım böyle. Sütlük yemeğim kızım, sütlük yemeğim kızım.